Evet, maç sonunda Katliam'dan kaptan Kadir Erdem, Gülyalı'dan da kaptan Emre İrer bizlerle. Güzel bir maç oldu. Kıran kırana. Siz neler söyleyeceksiniz?
Evet, e, bugün iki takım da yüksek enerji verdi sahaya. Kıran kırana bir maç dediğiniz gibi. Zaten Emre'nin kurmuş olduğu e, kaliteli bir takım var. İstatistiklerde de bunu görebilirsiniz. Biz de kendimize iyi bir takım kurduk. Bugün e, yani maçın sonuna beş dakika daha uzatma olsaydı maçın nasıl bir seyirle gideceği belli olmazdı. E, hiçbir şekilde belli olmayan bir maçtı. Top bir o kalede bir bu kaledeydi. Maçın içinde gerginlikler oldu her iki takımın oyuncularından da. Ama biz olgunlar olarak e, yatıştırmasını bildik. Se- e, uzun bir süreç, uzun bir maraton. Gülyalı'nın da çok daha iyi yerlere geleceğine eminim ben. Ligi belki de bizim üstümüzde kapatırlar, altımızda kapatırlar bilmiyorum ama gerçekten skora aldanmayın. İki takım da kora kor mücadele etti. Zaten sezon sonunda da bu iki takımın nerelerde olduğunu görürsünüz. Sözü kaptanıma veriyorum.
Öncelikle e, Kadir Kaptanımı tebrik ediyorum. E, maçı hak ettiler. E, çok eksiklerim vardı. Eksiklerimle geldim. Belki e, eksiklerim olmasaydı kafa kafaya giderdi bu maç diye düşünüyoruz. E, her iki takımı da kutluyorum. E, maçta gerginlikler oldu. Ben kaptanım, e, takım adına özür diliyorum. E, inşallah e, önümüze bakacağız. E, katliamı güzel yerlerde görmek isterim. Hayırlı akşamlar herkese.